Brand new sound going round here at night. And a time there's a two guitar and I'm not in a bed. Top on jumping in holy bed, there's a rock to be the red. No sleep going round. No
Her şeyi bilen adamla Mutfakta'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Birçoğumuz hazır ürünleri marketlerden almayı ya da dondurulmuş ürünleri almayı çok sever. Peki bu dondurulmuş ürünleri kendimiz de evde yapabiliyor muyuz? Ki kolaylıkla yapabiliyoruz. Bugünkü tarifimiz 3 peynirli sigara böreği. Biz sigara böreklerimizi hazırladık. Fazlasını sardım ve bunları buzluğa koymaya hazırız. Ve pişireceklerimizi de yanımıza aldık. Ocağımızı açtık. Yağımız kızmaya başladı. Hangi malzemeleri kullandık? Bir onlara bakalım. Sonrasında pişirmeye geçiyoruz. 3 peynirli böreğimiz için gerekli olan malzemelerimiz: süzme peynir kullanacağız. Kaşar peynir ve mozzarella. Bu 3 peyniri kullanıyoruz. İçine maydanoz ve bir de yumurta ekleyeceğiz. Ve böreğimiz için de gerekli olan ana malzememiz üçgen kesilmiş yufkalar. İlk olaraktan iç malzemelerini hazırlamakla başlıyoruz. Bir kabın içerisine mozzarella'mızı bir rendeliyoruz. Sonra kaşar peynirimizi aynı şekilde içerisine rendeliyoruz. Sonra bu karışımımızın üzerine maydanozlarımızı, bir adet yumurta ve süzme peynirimizden de iki parça koyuyoruz. Ve bütün malzemelerimizi iyicene karıştıracağız. Bir bulamaç hazırlayacağız. Ve hazırladığımız malzememizi bir kenara alıp böreklerimizi sarmaya başlıyoruz. Uçlarının yapışması için bir kabın içerisine biraz bir su alıyorum. Peynir karışımından bir miktar içerisine sürüyorum. Ve çok sıkı olmayacak şekilde böreklerimizi sarıyoruz.
Uçlarını ıslatıp yufkamızın yapışmasını sağlıyoruz ve sardığımız börekleri bir kenara alacağız. Hepsini sardıktan sonra da kızartmaya geçiyoruz. Şimdi marketlerde içerisinden 10-12 tane ya da en fazla 20 tane çıkan dondurulmuş 3 peynirli sigara börekleri var. Ama bu sigara böreklerinin şöyle bir dezavantajı da var. İçerisine ne peyniri koyduklarını ya da ne şartlarla yaptıklarını tam olaraktan bilmiyoruz. Kimileri güzel çıkabiliyor, kimileri biraz bir dandik çıkabiliyor. Bazı marketlerin özel markaları gibi. Biz buna alternatif olarak da kendi 3 peynirli sigara böreğimizi yaptık. Bunun içerisinde süzme peynir, kaşar peynir ve mozzarella kullandık. Tabii mozzarella biraz daha pahalı bir alternatif ama mozzarella kullanmayıp da yerine farklı bir peynir, işte tulum peyniri koyabilirsiniz veya bir ezine peyniri koyabilirsiniz. Olmadı bir lor peyniri de koyabilirsiniz. Böylelikle 3 peynirli bir sigara böreğiniz olur. Buzluğunuzda da yiyebileceğinizden fazlasını beşerli paketler, onarlı paketler halinde sarıp direktman buzluğunuza atabilirsiniz. Böylelikle dışarıdan aldığınız rakamın yarısına 4-5 kat daha fazla sigara böreği yapmanız mümkün. Sigara böreğini kızartırken ben bol yağda kızartmayı tercih ediyorum. Çünkü daha hızlı ve güzel kızarıyor ve daha çıtır oluyor. Kızdırdığım yağımın içerisine sigara böreklerimi gönderiyorum. Ve böreklerin bol yağın içerisinde kızarırken tabağımın içerisine bir miktar kağıt havlu koyacağım ve çıkardığım böreklerimin fazla yağlarının burada süzülmesini sağlayacağım. Ve ardından servis aşamasına geçeceğiz. 3 peynirli sigara böreğinin şöyle bir özelliği var. Peynir içerisinde eridiği zaman akışkan bir hal alıyor. Bu bir noktada eğer börekleri iyi sarmadıysanız yağın içerisine böreklerin içerisindeki peynirin akmasına neden olabilir. Bunun da çok kolay bir püf noktası var. Böreklerinizi buzdolabında birkaç saat beklettikten sonra içindeki peynir sertleşiyor ve yüksek sıcaklıktaki yağda kızartırken hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Veya buzluktan çıkartmış olduğunuz sigara böreklerinizi bir 10 dakika kadar tezgahta bıraktıktan sonra direktman sert halleriyle yağın içerisine attığınızda çok daha güzel kızardığını ve içerisindeki peynirin de istenilen kıvamda eridiğini göreceksiniz. Evet, 3 peynirli sigara böreklerimiz gayet güzel bir şekilde piştiler. Hem çıtır çıtır hem de içleri inanılmaz güzel, lezzet dolu 3 çeşit peynire sahip.
Tarifi denemeyi unutmayın. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sosyal medyada kanalımızı duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni tariflerle tekrar karşınızda olacağım.
Brand new sound going round here at night, and the time guys to get tough, and I'm not in a bed. Top on jumping in hold the bed, like a rocket be the red. No sleep going round. Let's not in my window.